Geldim ama galiba bulamayacağım onu. Geç kalmışım. Safiye çoktan gitmiş. Ama ben gidemiyorum. Sana yeniden Safiye'yi hatırlatacağım.
Gitme.
Hatırladı.
Eski Safiye'yi hatırlatacağım sana diyor. Bilmiyorum. Belki de iyidir. Ben hatırlamıyorum.
Sen benim en güzel hikayemsin diyor.
Ona nasıl iyi geldiğinizi, sizinle beraber nasıl bambaşka bir insana dönüştüğünü gözlerimle gördüm.
Yani sen yoksan hiçbir şey yok benim için.
Bazen mutluysa saçlarını açar. Böyle bir savurur ki Türkan Şoray geldi sanırsınız.
Karların içinde yürürken seninle orada olduğumuzu hayal ettim.
Siz yani hiç evlenmeyecek misiniz?
Benimle evlenir misin Safiye?
Evet.
Gençler gözlerini açar açmaz birbirlerini görmüş, sevmiş.
Masum ama bir o kadar da inatçı bir aşkla başlayan o hikayenin en güzel yerine geldik sonunda. Kavuştuğumuz, artık hiçbir şeyden korkmadığımız anına. Seni ömrümün sonuna kadar ilk günkü gibi seveceğim. Her geçen gün daha fazla.